Vesi'a kürsüyyuhus semavati vel ard. Ayet-el Kürsi tefsir yapıyoruz yani. Allah'ın kürsüsü var. Şimdi yedi kat yerler var, yedi kat gökler var. Göklerin üstünde kürsü var, kürsünün üstünde arş-ı âlâ var. Bu gökler derler de çok büyük yani. Onlar bir ayrı bir ders yapılır. Yani yerler gökler deyince efendim, semavat çok geniş, çok büyük. Cennet nerede? Yedi kat göklerin üstünde. Tavanı arş-ı âlâ. Tavanı arş-ı âlâ. Cennet var yani, cehennem var. Adem Aleyhisselam'la Havva Validemiz dünya senesiyle 500 sene cennette kaldılar da dünyaya indiler. Şimdi kürsü, vesi'a kürsüyühüs semavati vel ard. Allah'ın kürsüsü yerleri göklerinden geniştir. Kürsü o kadar böyle büyük ki nasıl bir şey bilmiyorlar artık, kürsü geçiyor. O yedi kat yerler gökler onun içinde çok küçük kalır. Şöyle bir yüzün kaşı kadar, kat şeyi kadar, kaşı kadar. O kadar küçük kalır, o kadar geniş. Evet. Şimdi vela yeuduhu hifzuhuma. Vela yeuduhu demek Allah'a ağır gelmez, zor gelmez. Hifzuhuma. Arş-ı alayı ve yedi kat gökleri tutmak, muhafaza etmek Allah'a hiç zor gelmez, ağır gelmez. O demek yani. Vela yeuduhu hifzuhuma. Ve huvel aliyyül azim. Allah nedir? Ali yücedir, azim büyüktür. İşte azamet, kibriya Allah'a mahsus bir sıfattır. Bir kulda kibir en büyük ahlaki zemmimedir. Yani diğer günahlar gibi değildir. Bir Müslümanın kibirli olması çok tehlikeli. Allah'ın en gadebine giden.